Merhaba çocuklar. Şimdi telafi kitabımızın yetmiş beşinci sayfasını beraber öğreneceğiz. Bu bölümümüzde kesirler var. Çocuklar, burada bir bütün var. Bütün bir elma var. Parçalanmamış, eksiksiz bütün bir elma. Biz bütünü iki eşit parçaya ayırdığımızda iki yarım elde ederiz. Bakın iki tane yarım, yani elmayı tam yarısından ikiye kesmişiz. İki yarım elmayı tekrardan bir araya getirirsek tekrar bir bütün elde ederiz. Çocuklar şunu unutmayacağız. Kesinlikle bir bütünü ikiye böldüğümüzde yarım diyebilmemiz için eşit bir şekilde bölmemiz gerekiyor. Yani iki kardeş ya da iki arkadaş birbirinizle bütün bir çikolatayı, bütün bir gofreti, bütün bir muzu, yani paylaşabileceğiniz bütün bir nesne varsa, meyve gibi, bunu eşit olarak paylaşacağız. Yani birisi büyük, birisi küçük olmayacak. O zaman yarım olmaz. O zaman sen bir kısmını kardeşine vermiş olursun. Aşağıdakilerden hangisi, aşağıdakilerden bütün olanları işaretleyelim. Şimdi çocuklar, burada karpuz, bakın bütün. Hiçbir şekilde ayrılmamış. Burada simit de bütün. Ama burada benim gördüğüm limon, şu an içini görebildiğimize göre bunu yarım, yarıya ayırmışlar. Yani iki parçaya ayırmışlar. Şu an biz bir yarısını görüyoruz. Demek ki bu bir yarım. Aşağıdakilerden yarım olanları işaretleyelim. Bakın bu bütün bir pizza. Yarısına ayrılmamış. Bu yarım bir ekmek. Bakın burada yarısı görünüyor. Burası gibi sivri değil. Demek ki bu yarım bir ekmek. Ekmeği yarıma bölmüşler. Bu iki yarımdan bir tanesi. Bakın burada da portakalı ikiye bölmüşler ve bu bir yarım. Yani yarımı şöyle anlayabiliriz çocuklar. Bir karpuzu, simiti, limonu, pizzayı, portakalı, ekmeği ikiye böldüğümüzde içini görebiliriz. Çünkü bütün ol-, bütün olduğu zaman bir meyvenin içini göremeyiz. Aşağıdaki şek-, şekilleri örnekteki gibi iki eş parçaya ayıralım. Bir yarımını boyayalım. Bakın çocuklar, burada tam yarısından ayırmış ve boyamış. Şimdi biz de burada dikdörtgeni tam yarısından ayıralım. Gördüğünüz gibi aynı büyüklükte boyayalım. Bakın burada da kareyi tam yarısından ayıralım. Burada da üçgeni tam yarısından ayıralım. Dediğim gibi eğer tam eşit iki parçaya ayırmazsak yarım olmaz çocuklar. Şimdi aşağıda verilen yarımların kaç bütünden oluştuğunu altına yazalım. Şimdi çocuklar biraz önce demiştik ki bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde iki yarım elde ederiz. Ve bunun tam tersi de geçerlidir. İki yarımı bir bütün birleştirdiğimizde tekrardan bir bütün elde edebiliriz. Bakın bu yarım bir karpuz, bu da yarım bir karpuz. Şimdi bu ikisini birleştirelim.
Ne olacak? Bütün bir karpuz yapacak. Bu birinci bütünümüz. Bu iki yarım karpuzu da birleştirelim. İki, ne oldu? Bir bütün karpuzumuz daha oldu. Bu iki karpuzu da birleştirelim. Tekrar bir bütün karpuzumuz daha oldu. Bir bütün, iki bütün, üç bütün karpuzumuz var çocuklar burada. Şimdi limonlar aynı şekilde. Bunlar yarım limonlar çünkü içlerini görebiliyoruz. Şimdi iki tane yarım limonu birleştirelim. İki tane yarım limonu birleştirelim. İki tane yarım limon. İki tane yarım limon. Bakın, bir bütün limon, bir bütün limon, bir bütün limon, bir bütün limon. Kaç tane bütün limonumuz oldu? bir, iki, üç, dört. Şimdi çocuklar burada simitleri ayırmışlar. Gördüğünüz gibi tam yarısından ayırmışlar. Biz bunları birleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bütün simitimiz oldu.